Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaqu rabbakumul lezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavcaha ve bethe minhuma ricalen kethiren ve nisâ'a vettakullâhellezî tesâelûne bihi vel arham innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd. Fe inne estaqal hadisi kitabullah ve hayran hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve kulle muhtesetin bid'a ve kulle bid'atin dalale ve kulle dalaletin finnar. Amma ba'd. Bugünkü hutbemizin konusu demokrasi dinini inkar etmedikçe, demokrasi dinini terk etmedikçe bir kimse İslam dinine giremez. Değerli Müslümanlar, demokrasi bir dindir ve bir kimse demokrasi dinini inkar etmedikçe onun İslam dinine girmesi asla söz konusu olamaz. Bizlerin demokrasinin bir din olduğunu anlayabilmemiz için öncelikle din kavramının ne olduğunu, din kelimesinin ne manaya geldiğini çok iyi bir şekilde bilmemiz, çok iyi bir şekilde anlamamız gerekmektedir. Din nedir? Din, insanların üzerinde hakimiyet kuran, insanların yasaklarını ve serbestlerini belirleyen, insanların kanunlarını ve yasalarını belirleyen, insanların hayatlarını düzene sokan, onların kendilerine seçmiş olduğu yönetim şeklinin ismidir. Din, insanlar üzerine hakimiyet kuran, onların yasaklarını ve serbestlerini, kanunlarını ve yasalarını belirleyen, onların hayatlarını düzene sokan bir yönetim şeklidir. Bugün eğer ki bizler benim hakimim Allah Azze ve Celle'nin kitabı olan Kur'an-ı Kerim'dir. Benim yasalarımı ve kanunlarımı yalnızca Allah'ın kitabı olan Kur'an-ı Kerim belirler. Benim yasaklarımı ve serbestlerimi yalnızca Kur'an-ı Kerim belirler, Kur'an-ı Kerim koyar. Ben kendime yönetim şekli olaraktan yalnızca Allah'ın kitabı olan Kur'an-ı Kerim'i seçmişimdir diyorsak, bizler İslam dinine teslim olmuş kimselerizdir. Eğer ki bizler Ben kendime yönetim şekli olaraktan demokrasiyi seçtim. Benim kanunlarımı ve yasalarımı demokrasi belirler. Benim yasaklarımı ve serbestlerimi demokrasi koyar. Benim hakimim demokrasidir ve ben demokrasiye göre yönetilmek istiyorum dersek, bizler her ne kadar Müslümanız da desek, her ne kadar la ilahe illallah da desek, namaz da kılsak, oruç da tutsak, zekat da versek, bizler Allah'ın sistemi olan, Allah'ın dini olan İslam'a değil, bizler beşerin sistemi, beşerin dini olan demokrasiye boyun eğmiş, ona teslim olmuşuz demektir. Peki bizler dinin insanların üzerine hakimiyet kuran, onların kanunlarını ve yasalarını belirleyen bir yönetim şekli olduğunu nereden anlıyoruz? Bizler bunu Allah Subhanahu ve Teala'nın kitabından anlıyoruz. Allah Azze ve Celle <clears throat> Mü'min suresi 26. ayeti kerimesinde buyuruyor ki: "Ve kâle firavunu zerûni eqtul Musa vel yed'u rabbehu." Firavun dedi ki, bırakın beni Musa'yı öldüreyim, o da Rabbini çağırsın. Yani Firavun şunu demek istedi. Musa'yı getireyim, halkı da toplayayım. Ona diyeyim ki ben seni öldüreceğim. O da Rabbine dua etsin, Rabbine yalvarsın. Ve sonra ben Musa'yı öldüreyim de insanlar Musa'nın Rabbinin bana gücünün yetmediğini görsünler dedi Firavun. Benim Musa'nın Rabbinden haşa ve kella daha güçlü olduğumu anlasınlar dedi Firavun ve böyle bir plan kurdu. Allah Azze ve Celle ayetin devamında Firavun'un dilinden bu planı neden kurduğunu açıklıyor. Firavun ayetin devamında diyor ki: İnni ehâfu en yubeddile dînekum ev en yuzhira fil ardil fesad. Ben onu öldürmek istiyorum. Çünkü ben Musa'nın sizi dininizden döndürmesinden ve ülkemiz içerisinde, devletimiz içerisinde bölücülük yapmasından korkuyorum diyor Firavun. Bu ayeti kerimede dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Firavun dedi ki ben Musa'nın sizi dininizden döndürmesinden korkuyorum. Firavun'un ve kavminin bir dini var mıydı? Firavun'un bir kavminin hiçbir dini yoktu. Hatta ve hatta Firavun ve kavmi Allah'a dahi inanmayan, Allah Azze ve Celle'ye baş kaldıran, Allah Azze ve Celle'ye savaş açan bir kavimdi. Firavun'un ve kavminin bir dini olmamasına rağmen Firavun neden kavmine ben Musa'nın sizi dininizden geri döndürmesinden korkuyorum dedi? Çünkü Firavun'un buradaki dinden kastı ben Musa'nın benim sizin üzerinizdeki hakimiyetimi bozmasından korkuyorum. Benim sizin üzerinizdeki egemenliğimi bozmasından korkuyorum. Benim sizin için seçmiş olduğum yönetim şeklini değiştirmesinden korkuyorum. Sizin kanunlarınızı ve yasalarınızı ben belirliyorum. Sizin yasaklarınızı ve serbestlerinizi ben belirliyorum. Sizi ben yönetiyorum. Sizin bu yönetim şeklinizi değiştirmesinden, benim yerine Allah'ın sistemini, Allah'ın yönetim şeklini getirmesinden korkuyorum dedi. Ve bunun içinde hangi tabiri kullandı? Ben Musa'nın sizin dininizi değiştirmesinden korkuyorum dedi.
Demek ki bizler bu ayeti kerimeden anlıyoruz ki din insanlar üzerine hakimiyet kuran, onların kanunlarını ve yasalarını belirleyen, onların yasaklarını ve serbestlerini belirleyen, insanların kendilerini yönetmesi için seçmiş olduğu bir yönetim şeklidir. Yine Allah Azze ve Celle bize kitabında <clears throat> Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleriyle olan kıssasını anlatıyor. Kardeşleri Yusuf Aleyhisselam'ı çocukken kuyuya atıyorlar. Daha sonra Yusuf Aleyhisselam'ın başına gelmeyenler kalmıyor ve Yusuf Aleyhisselam günün sonunda Mısır'ın meliklerinden bir melik oluyor. Daha sonra Yusuf Aleyhisselam kardeşlerini buluyor. Kardeşlerini görüyor. Yusuf Aleyhisselam kardeşlerini tanıyor lakin kardeşleri Yusuf Aleyhisselam'ı tanımıyorlar. Ve Yusuf Aleyhisselam kendisini kuyuya atan o kardeşlerin yanında en küçük kardeşi olan Bünyamin'i de görüyor. Bünyamin'i kendi yanına almak istiyor. Kendi himayesine almak istiyor. Allah Azze ve Celle Yusuf Aleyhisselam'ın Bünyamin'i kendi yanına alabilmesi için ona bir yol gösteriyor. Ona bir şeyi vahyediyor. Allah Azze ve Celle Yusuf Aleyhisselam'a babaları Yakup Aleyhisselam'ın şeriatında, onların dininde hırsızlık yapan bir kimsenin cezasının hırsızlığı yaptığı, yani malını çaldığı kimsenin hizmetçisi olduğu kanununu, bu yasasını Yusuf Aleyhisselam'a bildiriyor. Ve Yusuf Aleyhisselam da bir plan yapıyor. Gizlice Bünyamin'in çuvalına bir eşya kattırıyor ve daha sonra bu eşyanın çalındığını görevlilere bildiriyor. Askerler Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşlerinin yolunu kesiyorlar. Diyorlar sizin hakkınızda bir hırsızlık suçlaması var. Onların çuvallarını arıyorlar ve Bünyamin'in çuvalında o eşyayı buluyorlar. Askerler soruyorlar o kardeşlerine. Sizin şeriatınızda, çünkü onların babası Yakup Aleyhisselam ve onlar Yakup Aleyhisselam'ın şeriatına göre yaşıyorlar. Onun dinine göre yaşıyorlar. Sizin şeriatınızda hırsızlık yapanın cezası nedir diyor. Onlar diyorlar ki bizim şeriatımızda, bizim dinimizde hırsızlık yapanın cezası malını çaldığı kimsenin yanında hizmetçi olaraktan kalmasıdır. Görevliler diyor ki o zaman diyor sizin kardeşiniz bu sarayda hizmetçi olaraktan kalacaktır. Bunu götüremezsiniz. Ve Yusuf Aleyhisselam bu şekilde kardeşi Bünyamin'i kendi yanına alıyor, kendi himayesine alıyor. Lakin Yakup Aleyhisselam'ın şeriatında hırsızlık yapmanın cezası buyken Firavun'un o dönemki kralların şeyinde, kanunlarında hırsızlık yapanın cezası ona sopa vurulması ve onun çaldığı miktarın iki katı kadarı da fazlasından da ödemesiydi. Allah Azze ve Celle bu olayı bizlere bildiriyor. Allah Azze ve Celle Yusuf Suresi 76. ayeti kerimesinde buyuruyor ki: مَا كَانَ لِيَأْخُذَ أَخَاهُ فِي دِينِ الْمَلِكِ. Allah Azze ve Celle diyor ki eğer ki biz Yusuf'a vahyetmeseydik, yani Yusuf'a babası Yakup'un şeriatındaki hırsızlığın cezasının bu olduğunu söylemeseydik, Yusuf Melik'in, o kralın dinine göre kardeşini asla alamazdı.
Yusuf kralın dinine göre kardeşini alamazdı. Şimdi o dönemde Yusuf Aleyhisselam zamanındaki kralın bir dini var mıydı? O kavmin bir dini var mıydı? O kavmin bir dini yoktu. Biz bunu nereden biliyoruz? Yusuf Aleyhisselam zindan arkadaşlarına demişti ki ben Allah'ı ve ahiret gününe inanmayan bir kavmin dinini terk ettim. Bu kavim Allah'a ve ahiret gününe inanmayan bir kavimdi. Böyle bir kavim olmasına rağmen Allah dedi ki Yusuf kralın dinine göre asla kardeşini onlardan alamazdı. Çünkü kralın dininde bunun cezası belliydi. Peki Allah Azze ve Celle burada niye kralın dini dedi? Allah Azze ve Celle burada kralın dini diyerekten neyi kastetti? Allah Azze ve Celle burada kralın dini diyerekten o kralın kanunlarını kastetti. O kralın hakimiyetini kastetti. O kralın insanları yönetmiş olduğu yönetim şeklini kastetti. Ve o kralın yönetim şekline göre, yani o kralın dinine göre Yusuf asla kardeşini onların elinden alamaz dedi Allah Azze ve Celle. Yine bizler bu ayeti kerimeden de anlıyoruz ki demek ki din insanların üzerine hakimiyet kuran, onların kanunlarını ve yasalarını belirleyen, onların yasaklarını ve serbestlerini belirleyen, insanların kendilerini yönetmesi için seçmiş olduğu bir yönetim şeklidir. Yine bizler Yusuf suresi 40. ayeti kerimeye baktığımızda Allah Azze ve Celle buyuruyor ki İnil hukmu illa lillah. Hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır diyor Allah Azze ve Celle. Yani hükmetme yetkisi, kanun koyma yetkisi, yasa belirleme yetkisi, yasak ve serbest belirleme yetkisi yalnızca ve yalnızca alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir dedi Allah. Ve Allah ayetin devamında dedi ki Emara alla ta'bude illa iyyah. O size kendisinden başkasına ibadet etmemenizi emretmiştir. Şimdi bizler bu iki ayetin parçasını birleştirdiğimizde görüyoruz ki Allah Azze ve Celle bize dedi ki yani hakim olan tek Allah'tır. Allah hakimiyeti kendisinden başkasına vermemenizi emretti. Hükmedici olarak Allah'tan başkasını seçmemenizi emretti. Kanun koyucu ve yasa belirleyici olarak Allah'ın dışında hiçbir varlığı seçmemenizi size emretti. Ayetin devamında ise daha çok dikkat etmemiz gereken bir nokta geliyor. Allah Azze ve Celle ayetin devamında dedi ki ذَٰلِكَ دِينُ الْقَيِّمَ. İşte dost doğru din budur dedi. Nedir dost doğru din? Allah Azze ve Celle neyi bir din olaraktan isimlendirdi? Hakimiyeti yalnızca Allah'a vermeyi, hükmetmeyi yalnızca Allah'a vermeyi, Allah'ın insanlar üzerindeki kanun ve yasa belirlemesini, Allah'ın insanlar üzerindeki yasak ve serbest belirlemesini, Allah'ın insanların üzerindeki seçmiş olduğu yönetim şeklinin adını Allah ne diye isimlendirdi? ذَٰلِكَ دِينُ الْقَيِّمَ. İşte dosdoğru din budur dedi. İşte bizler bu ayeti kerimelere baktığımızda anlıyoruz ki din kelimesi insanların üzerine hakimiyet kuran, onların kanunlarını ve yasalarını belirleyen, onların yasaklarını ve serbestlerini belirleyen, insanların hayatlarını düzene sokan bir yönetim şeklidir. Ve bugün bizler baktığımızda görüyoruz ki bugün insanların kanunlarını belirleyen, Bugün insanlara hakim olan, bugün insanların yasalarını, yasaklarını ve serbestlerini belirleyen, bugün insanların kendilerini yönetmiş olduğu yönetim şekli demokrasidir ve demokrasi bir dindir. Eğer ki bizler bugün hakim olaraktan yalnızca Allah'ın kitabını kendimize seçiyorsak, yönetim şekli olaraktan benim yönetim şeklim yalnızca Allah'ın kitabıdır diyorsak, benim kanunlarımı ve yasalarımı sadece alemlerin Rabbi olan Allah belirler, benim yasaklarımı ve serbestlerimi yalnızca Allah'ın kitabı olan Kur'an belirler, ben ona teslim olmuşum diyorsak, bizler Allah'ın dini olan İslam'a teslim olmuşuzdur. Eğer ki bizler benim kanunlarımı ve yasalarımı demokrasi belirler, benim yasaklarımı ve serbestlerimi demokrasi belirler, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir, ben 5 yılda bir gider oy veririm, kendime kanun yapacak, yasa yapacak insanlar belirler, hakimiyeti kayıtsız şartsız millete veririm dersek, benim yönetim şeklim demokrasidir dersek, bizler sabaha kadar namaz da kılsak, oruç da tutsak, zekat da versek, hac da etsek, bizler Müslümanız da desek, la ilahe illallah da desek, bizler İslam dinine değil, demokrasi dinine boyun eğmiş kimseler olmuş oluruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. İşte Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'inde kendi sisteminin dışındaki bütün sistemlerin adını, Allah'ın yönetim şeklinin dışındaki bütün yönetim şekillerinin adını, anayasası Kur'an-ı Kerim olmayan bütün sistemlerin adını Allah kitabında tağut olaraktan isimlendirmiştir. Örneğin Musa aleyhisselam zamanında Firavun Allah'ın şeriatına göre değil, Allah'ın sistemine, Allah'ın kanunlarına göre değil, kendi kanunlarına göre, kendi dinine göre, kendi yönetim şekline göre insanları yönetti. Ve Allah Azze ve Celle Firavun için Musa aleyhisselam'a dedi ki: İzheb ila firavune innehu taga. Sen git Firavun'u uyar, çünkü o iyice tağutlaştı. O iyice haddi aştı. Neden o iyice tağutlaştı? Çünkü o Allah'ın sisteminden yüz çevirdi. Allah'ın şeriatından yüz çevirdi. Kendi şeriatını, kendi yönetim şeklini kurdu ve insanlara bununla hükmetti. Ve Allah Azze ve Celle yeryüzüne gelmiş olan bütün ümmetlere, yeryüzüne gelmiş olan bütün milletlere İnsanları bu tağutlardan sakındırsın. İnsanları yalnızca Allah'ın sistemi olan, yalnızca Allah'ın kitabının hükmetmiş olduğu şeriata davet etsinler diye Allah Azze ve Celle bütün ümmetlere bir peygamber göndermiştir. Rabbimiz ayeti kerimesinde buyuruyor ki: وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Andolsun ki biz her ümmete insanları Allah'a ibadet etmeye davet etsinler ve tağutlardan da içtinab etsinler diye emretmeler için bir peygamber göndermişizdir. Allah bütün ümmetlere ne için peygamber göndermiş? İnsanlar yalnızca Allah'ın sistemine yönelsinler. İnsanlar yalnızca Allah'ın yönetim şekline yönelsinler ve Allah'ın yönetim sisteminin dışındaki, yönetim şeklinin dışındaki bütün tağutları da reddetsinler, onlardan uzaklaşsınlar diye bütün ümmetlere bir peygamber gönderdik diyor Allah Azze ve Celle. Yine Rabbimiz kitabında bu Allah'ın dışındaki sistemleri, bu tağutları reddetmedikçe bir kimsenin asla Müslüman olamayacağını bizlere bildiriyor. Rabbimiz ayeti kerimesinde buyuruyor ki: La ikraha fid-dini kad tebeyyene rüştü minel gay. Dinde zorlama yoktur. Hak ve batıl birbirinden apaçık bir şekilde ayrılmıştır. Allah'ın dini buradadır. Allah'ın yönetim şekli buradadır. Allah'ın kitabı buradadır. Allah'ın dışındaki yönetim şekilleri, Allah'ın dışındaki sistemler, batıllar da buradadır. İkisinin arası apaçık bir şekilde ayrılmıştır ve bunda hiçbir de zorlama yoktur. Dileyen buna iman eder, dileyen buna iman eder. Allah Azze ve Celle ayetin devamında buyuruyor ki: فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللّٰهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا. Artık her kim bu tağutları reddeder, bu Allah'ın dışındaki hükmedenleri, bu Allah'ın dışındaki yönetim şekli kuranları reddeder, onlardan uzaklaşır, onları inkar eder, sonra Allah'a iman ederse, işte bu kimse kopması olmayan sımsıkı kulpa, yani tevhide, la ilahe illallah'a, İslam'a girmiştir dedi Allah Azze ve Celle. Bu ayeti kerimeye dikkat ettiğimizde görüyoruz ki Allah Azze ve Celle bir kimsenin İslam'a girebilmesi için öncelikle Allah'ın sisteminin dışındaki bu sistemleri, bu tağutları reddetmesini şart koşmuştur. Bir kimse bu tağutları reddetmedikçe, onlardan içtinab etmedikçe, onları inkar etmedikçe ben Allah'a iman da ettim dese Allah Azze ve Celle onun imanını kabul etmeyecektir. Bizler bunun canlı ve kanlı örneğini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında görüyoruz. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam zamanında bir Yahudi ile bir Müslüman arasında bir anlaşmazlık çıkıyor. Tabi bu anlaşmazlıkta Yahudi haklı, Müslüman haksız. Yahudi diyor ki, zaten haklı olduğunu biliyor. Gel diyor sizin dininize gidelim. Sizin yönetim şeklinize gidelim. Hz. Muhammed'e gidelim, o bize hükmetsin. Çünkü zaten haklı ve İslam dini de adaletle hükmedecek.
Müslüman olan diyor ki, haksız da olduğunu bildiği için, hayır diyor, gel diyor sizin aliminiz olan Kab bin Eşref'e gidelim. O Yahudi alimi olan Kab bin Eşref'e gidelim. Neden ona gitmek istiyor? Çünkü o Yahudi alimi rüşvet yiyecek, ona rüşvet verdiğinde kendisini haklı çıkaracak. Müslüman Allah'ın şeriatına mahkeme olmayı istemiyor. Kalkıyor gidiyor o Yahudinin mahkemesinde mahkeme olmaya gidiyorlar. Allah Azze ve Celle bu hareketi yapan bu adam için 7 kat semanın üzerinden ayeti kerime indiriyor. Bakın bu adam ben Müslümanım diyen, La ilahe illallah diyen, namaz kılan, oruç tutan, zekat veren, hac eden bir adam. Allah Azze ve Celle sadece bu hareketinden dolayı 7 kat semanın üzerinden Allah Azze ve Celle ayet indirdi. Rabbimiz ayeti kerimede buyuruyor ki: Elem tera ilellezine yez'umune ennehum amenu bima unzile ileyke ve ma unzile min kablik. Ey Muhammed, ey Resulüm, sana ve senden öncekilere iman ettiğini zanneden şu kimseyi görmedin mi diyor Allah. Sana ve senden öncekilere iman ettiğini zanneden. Allah bu adamın imanının zandan ibaret olduğunu söyledi. Allah bu adamın imanını kabul etmedi. O kimse ben Müslümanım diyor ama Allah diyor ki onun imanı sadece bir zandır. Allah onun imanını yoktan saydı. Peki neden ya Rabbi? Neden bu adamın imanını yoktan saydın? Bu adam namaz kılıyor, oruç tutuyor, zekat veriyor, hac ediyor, la ilahe illallah diyor. Allah ayetin devamında buyuruyor ki: يُرِيدُونَ اَنْ يَتَهَاكَمُوا اِلَى التَّاغُوتِ وَقَدْ اُمِرُوا اَنْ يَكْفُرُوا بِهِ. O kendisini inkar etmekle emrolunduğu halde o tağutun önünde mahkeme olmak istiyor dedi Allah. O kendisini inkar etmekle emrolunduğu halde, yani Allah'ın sisteminin dışında bir sistem var. Allah bu adama o sistemi inkar etmesini, reddetmesini, ondan uzak durmasını emretmiş. Allah'ın şeriatı burada. O onu inkar etmesi gerekiyorken kalkıyor ve onun önünde mahkeme olmaya, onun kendisine hükmetmesini istemeye gidiyor. Ve Allah da bu insanın imanının bir zandan ibaret olduğunu, söylüyor. Demek ki değerli Müslümanlar, bizler şunu anlıyoruz ki din kelimesi insanlar üzerine hakimiyet kuran, onların kanunlarını ve yasalarını belirleyen, onların yasaklarını ve serbestlerini belirleyen, insanların hayatlarını düzene sokan bir yönetim şeklidir. Eğer ki biz kendimize yönetim şekli olaraktan İslam'ı seçiyorsak, Allah'ın dinini seçiyorsak, Allah'ın kitabını seçiyorsak, bizler İslam'a teslim olmuş olan kimseleriz. Eğer ki bizler kendimize yönetim şekli olarak demokrasiyi seçiyorsak, kendimize kanun koyması için, yasa çıkarması için, yasak ve serbest belirlemesi için, bizim için kanunlar yapması için 5 yılda bir gidip oy verip egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyorsak, Bizler bu tağutlara iman etmiş, bizler bu demokrasi dinine iman etmiş ve Allah Azze ve Celle'nin de imanlarını yoktan saymış olduğu kimselerden oluruz. Allah Azze ve Celle bizleri bundan muhafaza eylesin. Allah Azze ve Celle bizleri ve neslimizi bu tağutların şerrinden, onlara kulluk etmekten muhafaza eylesin. Ayaklarımızı sabit kılsın ve canlarımızı da ancak Müslümanlar olaraktan alsın. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.